Başlama başlama, dur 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 dur.
Başladım vallahi başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Kafa At kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, oğlum hemen başlattın, hızlı hızlı konuşuyorum.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar olayı söylerim.
Ben imposterım ben. Benim.
Yeah, Eymen imposter.
Hayır.
Arkadaşlar susun da bir oyunu anlatayım.
Bir şey görmüyorum
Ne yapacağımızı anlatayım. Susar mısınız?
Eymen bakayım Eymen nasıl giriyor?
Ben körüm ben kör.
Tamam, bence biraz daha
Diyor.
Bak bak çok kötü.
azalsaydık. Biraz daha azalsaydık.
Yo iyi bir şey olmaz.
Dur dur. Şimdi arkadaşlar saklambaç oynayacağız dördümüz.
Tamam öldüm ben öldüm.
İmposter Eymen çıktı. O yüzden Eymen ebe, biz saklanacağız. Kaç saniyemiz olsun?
20 saniye.
Neyse saklanalım, söyleriz Eymen, biz
30.
30 saniye.
saklandık.
Tamam.
Furkan gelin gelin hadi Yunus.
Tamam.
Yok hayır gidin siz bak.
Gençler bu arada videoyu like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Selamünaleyküm.
Gençler videoları biraz daha yüklenelim. Çok emek veriyoruz vallahi izlenmiyor ya.
Bana hadi bana müzik.
Şimdi arkadaşlar saklanacağız. Eymen bizi bulacak.
Tamam.
Bu arada ben bilmiyorum.
En sona kalan kazanacak.
Para para.
Ben bunları
Yunus.
En
bilmiyorum ha.
Yunus.
son kalan bir puan.
Bir söyleyeyim ondan sonra konuşun, tamam mı?
Ama konuşsun kanal sahibi ya.
Okey.
<laughs> Bak konuşturmuyorsunuz ki ya. İşte başka haritada sizler birlikte daha çok saklambaç gelmesini istiyorsanız.
Bu sen misin? Furkan gel bir yer bulduk Furkan.
Uy ay çok iyi yer.
Furkan çok güzel bir yer bulduk.
Bana sesini duymasın.
Hadi lan. Kıstım.
Görevler var.
Furkan sen neredesin?
Bakayım dur.
O bana uçak geliyor.
Eymen dur, daha saklanmalım. Güzel bir yer var mı?
Oo Yunus bizi burada göremez. Yunus vallahi göremez. Yunus. Sen de gel gel gel. Sen gel. Tamam Yunus başla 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 başla.
Bana kapat. Bekle dur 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 dur.
Eymen.
Ben hemen dur hemen dur.
Başla. Başlasın başlasın.
Tamam abi gel.
Gel Furkan
Başlayayım mı?
Abi gel abi gel.
buradan, Furkan buradan.
Yarışmaya başlayayım mı?
Başla başla.
Başladım başladım hadi. Furkan burada Furkan.
Gelin gelin gelin. İç içe iç içe.
Haha. Eymen bizi bulamaz ki oğlum.
Hadi Eymen bizi bul.
Kesin ben öleceğim abi.
Aa geldi lan geldi geldi.
Siktir lan.
Buradayım buradayım. Siz neredesiniz?
Bilmiyoruz ki.
Oğlum sesinizi kısın değil mi?
Ananı beni öldürdü ya.
Aa kim öldürdü?
Kaç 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 lan kaç kaç kaç.
Abi kaç abi.
Kapıyı aç kapıyı.
Eymen bekle 20 saniye beklemen lazım. Beni öldürme ondan da saklan.
Eymen elektrikleri niye kesti?
Tamam tamam Eymen başla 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 başla.
Tamam başlıyorum.
Dur bekle, elektrikler şimdi öyle.
Dur Eymen.
Allah'ım.
Oğlum burada güzel saklanacak yer yok ki.
Lan! Oğlum korktum Eymen. Aa sen misin?
Oğlum Eymen burada. Sıçacak ağzımıza.
Aa beni izlesene beni izle.
Seni Eymen'i izliyorum.
Bak ama söyleme yaptım.
Oha abi o nasıl yer lan? Abi yer çok iyi.
Oğlum isimden görecek ya. Neyse Yunus tamam gelme, sen buraya gelme. Ayrı ayrı hep aynı yere saklanmayalım.
Oğlum siz neredesiniz lan?
Hadi Eymen beni bul.
Babam bayağı yer saklandı ama ismini
Baran benim yerim iyi mi?
Oy. Eymen hayatta olamaz.
Hadi bul.
Tamam.
Aa Furkan'ın yanındayım ben şu an.
Oğlum aa yanımda lan.
Kim yanında?
Ben.
Kaçtım kaçtım tamam, kaçtım oradan.
Mal mısın sen buradasın ya.
Evet var Eymen yeri burada saklansın.
Başka bir yere kaçtım ben.
Eymen yeri burada.
Aa aynen lan gitmişsin. Ay Yunus da burada.
Lan kapat onu.
Eymen beni bulsan. Eymen 10 saniye kaldı. 9, 8,
Ben.
Yok öyle bir şey yok öyle bir şey yok.
7, 6, 5, 4.
Öyle bir şey yok öyle bir şey yok.
Bitti.
Öyle bir şey yok öyle bir şey yok.
Biz kazandık.
Bak kapı var.
Eymen hadi oğlum.
Aa burada.
Bak.
Benim oğlum.
Furkan abi de öldürdü.
Nasıl gördün oğlum ya?
Ben yanındaydım.
Aa, helal olsun lan sana.
Şu an birim ben.
Yunus kazandı.
Ben birim.
Evet Yunus.
İkiniz de onu ben.
Aa benim.
Heh ben oldum.
Ha. Yunus bakma tamam mı?
Yeah.
Bakma.
Bittiniz.
Saklanacağız.
Kim oldu?
Ben.
Arkadaşlar şimdi Yunus oldu.
Bende her şey gözüküyor.
Bir yere bakıyor.
Tamam bakmıyorum.
Oğlum vallahi saklanacak yer yok.
Geliyorum hadi ya. İki saat ne yapıyorsunuz? 2 saat sanki uzaya saklanacaksınız.
Uzay değil mi oğlum burası?
Tamam ben hazırım.
Ben de değilim, ben değilim.
Tamam geliyorum ya. Geliyorum.
Ya Furkan yapacak bir şey yok buraya.
Ya zaten minnacık map ya.
Minnacık.
Ben azıcık ne yap ya?
Geliyorum hemen geldim.
Gel ana gel.
Tamam.
Bu harita kötüymüş ya. Bir dahakine bir harita gelmiş istiyorsanız 2500 like.
Ama öbür
Devam gelir.
Allah'ım bu.
Şimdi de geldiğimi öğrenmesinler.
Ben çok iyi saklandım.
Ventlere girmek var ha.
Yok.
Furkan git. Yok oğlum ben yok ben yok.
Ya yok ya. Yok yok abi.
Yok yok, vent yok.
Furkan bakıyorum ben.
Yok yok.
Vent yok. Ben ventlere girmedim.
Tamam girme.
Hadi Yunus.
Ben Yunus adminlerler.
Ya Furkan şey yaparım, nokta falan yaparım şey.
Gene gözüküyor.
Admindeler.
Ne söylüyor?
Ha geldi. Al burası mı oğlum? <laughs> Selamlar.
<laughs> Ya ağzını sıçayım senin ben ya.
Kim kazandı?
Furkan.
Ben sizi görmüşüm.
Ben kazandım.
Eymen gülmeseydi, Eymen gülmeseydi sizi bulmayacaktım.
Yunus nasıl yalan öyle bir şey yaptı değil mi? Saçma bir şey yaptı ama orada.
Kim?
Eymen gülmeseydi.
Bakalım kim?
Ben çıktım. Eymen çıkacak.
Ben değilim.
Ya sokarım böyle işe ama ya.
Ben de değilim. Yapacak bir şey yok kardeşim.
Bak kısılmış mı bak?
Tamam hadi video değil zaten ben aldım.
Kısılmış mı?
Kısılmış bu kadar bak.
Bakayım.
Oo çok iyi.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Abi yerin nerede, ben gideceğim oraya.
Ben şu görevi yapayım bari benim.
Size görev vereyim lan.
Yapma oğlum, kaç, öldüreceksin şimdi, öldür lan.
Furkan abi bakmak.
Eymen alacağım. <laughs>
Hayır. Hayır. Furkan abi ventlere girme.
4 saniye kaldı. 3, 2, 1 başladım.
Abi dur abi.
Başla başla Furkan.
Hayır hayır dur. Eymen gitme yazık.
Ya oğlum siktir beni.
Aa. Kaçma gel buraya. Bir tanesini gördüm de şimdi öldüm.
Oğlum beni görmedin lan Furkan. <laughs>
Bana niye söylüyorsun?
Gör, ben seni gördüm ki oğlum.
He kral.
Furkan abi öldürme.
Görmemiştim ama neyse.
Lütfen öldürme. Allah'ını seviyorsan.
Eymen kaçsana oğlum, kaç şuna bak.
Öldü Furkan kudursun.
Gerçek oğlum şimdi.
Oğlum benim var ya Furkan sabah kadar arayacaksın ha. 100 yıl falan ararsın belki. 200-300 yıl.
Eymen neredesin? Geliyorum yanınıza.
Görmedim görmedim.
<laughs>
Gördüm oğlum gördüm. Bilerek yapmıyorum.
Gel.
Selamünaleyküm. Yunus. Gel nereye gidiyorsun?
Gel.
Gezelim oğlum, biz zaten küçücük görüyor, bulamaz. Lan oğlum.
Yok görmedim.
Baba yok sen sallıyorsun.
Vallahi orada değil görmedim lan.
Oğlum sen ta 1 metre uzaktasın, nasıl öldürüyorsun beni?
Furkan abi öldürme beni.
1 metre uzaktasın.
Ya 5 saniye var oğlum, kimi görsem öldürürüm.
Kaç kaç Eymen, kaç Eymen kaç. Kaçtı kaçtı.
Aa Yunus'un.
Ya artık yaparsanız Yunus gitti.
Oğlum 2 metre uzaklıktan öldürüyorsun.
Tamam ben kazanacağım oğlum, %100 ben kazanacağım.
Bana senin neredesin bakayım?
Nerede?
Hemen git abinin yanına git.
Oğlum adım gözükecek.
Eymen neresi? Eymen tam oraya gidecektim. Harbiden tam oraya gidecektim.
Değil mi? Tam orası.
Tam oraya saklanacaktım, sen oradaymışsın.
Oğlum bulamadım ki ama.
Furkan anladı oğlum. Susun ya tam.
Lan yanında yanında. Eymen sakin ol lan.
Oğlum neredesiniz lan?
Eymen. Gitme.
Ha?
Ne?
Gidersin.
Bul kardeşim.
Furkan abi lütfen öldürme.
Oğlum neredesiniz?
Olduğumuz yerde.
Kaçarsın aşağı git, aşağı git.
Oldu, ben Baran'ı bulacağım ya.
Niye oğlum niye? Allah Allah. Abi gitsene onun yanına, ne kadar özentisin ya.
İzleyin izleyin.
Nerede? Ha, tamam. Onu takip, ben de ona bakayım nerede olduğunu.
Yunus ben de bakacağım.
Oğlum bakmayın lan.
Geliyor lan, geliyor.
<laughs> Kaçsana.
Şaka şaka.
Bana bak.
Lan hayır. Ya hayır.
Aa, ben kazandım.
Ben biliyordum oğlum.
Ben kazandım.
Nereye biliyordun lan?
Biliyordum ki.
Biliyorum biliyorum.
Ben kazandım.
İlk başta gidecektim, biliyordum. Dedim oğlum ben izleyin. Evet gençler, mükemmel videonun sonuna geldik. Ne oldu lan, seni öldürmedim, seni bilerekten öldürmedim.
Ya öldüremedi.
Ne düşünüyorsun?
Efsaneyim, ben kazandım. O yüzden beni tebrik etmenizi istiyorum. Ben nerede olduğumu görmediyseniz.
Ağzına sıçtım, seni öldürmedim ya bilerekten.
İşte evet. Aferin.
Evet Baran. Ne oldu lan, artık yapıyorum.
Gençler kendinize çok iyi bakın. <laughs> Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Bye.